Bu şampiyonluğun ardından Skype bağlantımızla devam edelim. Dünyadan spor demiştik. Hüseyin Özkök tabii ki bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza. İyi hafta sonları diliyoruz. İyi pazarlar. Nasılsınız?
Demet merhaba, iyi pazarlar sana, ekip arkadaşlarıma ve herkese. İyiyim, teşekkür ederim. Maç seyrediyoruz bol bol tabii.
Evet.
Dün karşımda iki ekran, bir tarafta Leverkusen Bayern, bir tarafta Real Madrid Girona. <laughs> Aynı anda olunca maçlar yirmi otuzda ikisi başladı.
Doğru.
E, mecburen öyle seyrettim. E, ama tabii ki işimiz,
Çift ekranda izlemek de biraz zor oluyor. Ben biraz zorlanıyorum.
işte benim bende çok ekran var işte, e, tablet var, e, laptop var, televizyon var. <laughs> Hepsini bir anda açabiliyorum ben böyle.
Güzel.
Bir telefon da destek oluyor bazen. Böyle dört tane ekrandan en azından hepsine konsantre olamıyorsun tabii ama en azından sonuçları anında takip etme imkanı oluyor.
Doğru. Güzel.
E, o açıdan iyi oluyor.
Peki isterseniz Asya Kupası ile başlayalım mı? Biz bazı detayları az önce haberimizde ekranlara getirdik ama eminim ki sizde farklı detaylar da vardır. Şampiyon Katar oldu. İkinci kez bu şampiyonluğu yaşadı. E, nasıl bir karşılaşmaydı? Neler söylersiniz?
Şimdi Asya Kupası'nın kışın oynanması alışılmış bir şey değil. İlk kez kışın oynanıyor. Bunun da bir nedeni var. Ben daha önce seninle yaptığımız yayında bahsetmiştim bundan. Aslında iki bin yirmi üç Asya Kupası geçtiğimiz yaz Çin'de oynanacaktı. Fakat Çin pandemi sonrasında e, biraz ekonomik açıdan e, spor müsabakalarını organize edecek durumda olmadığı için e, bu turnuvayı yapamayacağını beyan etti ve Asya Konfederasyonu da A F C e, turnuvaya talip olan Katar'a verdi turnuvayı. Katar zaten işte Dünya Kupası düzenlemişti iki bin yirmi ikide. E, Asya Kupası'na da talip oldu. Ancak Dünya Kupası'ndan alışık olduğumuz şekilde yazın e, Katar'da maç yapmak pek mümkün olmayacağı için e, A F C Konfederasyon turnuvayı kışa aldı, Ocak ayına. E, ancak işte bu tarihlerde oynanabildi Katar'daki e, Asya Kupası. Katar milli takımı gayet iyi gidiyor. Teknik direktörleri var. İspanyol Tintin Marquez, e, başarılı bir teknik direktör ve ev sahibi avantajını da bu sefer iyi kullandı Katar ve finale yürüdü. Finalde de sürpriz takım Ürdün'ü üç bir mağlup ederek kupayı üst üste haberimizde de geçtiği gibi ikinci kez kazandı.
Evet.
E, tebrik edelim Katar'ı. E, hakikaten yani Asya e, kıtasında iyi bir takım yarattılar.
Hı hı.
E, diğer yandan Jürgen Klinsmann'lı Güney Kore ve Mancini'li Suudi Arabistan e, beklentilerin altında kaldılar. Hatta Suudi Arabistan bayağı erken elendi. E, Jürgen Klinsmann'lı Güney Kore, ki Güney Kore'nin Avrupa'da oynayan Bayağı iyi futbolcuları var. İşte Bayern Münih'li Kim Min-jae, e, Tottenham'lı Heung-min Son.
Hı hı.
E, dolayısıyla onların finale kalması aslında bekleniyordu ama e, kalamadılar ve Ürdün'e kaybederek e, Güney Kore yarı finalde elendi. E, Katar-Ürdün karşılaşmasında tabii ki ev sahibi Katar favoriydi ve karşılaşmayı e, kazandı. E, tebrik ediyoruz. Bugün de Afrika Kupası finali var.
Evet, orada favoriniz var mı?
Nijerya ile Nijerya ile Fil Dişi Sahili oynayacaklar.
Hı hı.
Yine bir ev sahibi finalde. E, tabii ki ev sahibi olmak final karşılaşmalarında bir avantaj.
Tabii.
Ama Nijerya'da iyi takım. Yani her sonucu açık bir karşılaşma. Öyle bir favorim yok Demet.
Peki, devam edelim mi? Bayer Leverkusen, Bayern Münih maçı ve Real Madrid Girona karşılaşmaları nefes kesti. Net skorlarla bitti bu karşılaşmalar.
Evet.
E siz öncelikle hangisinden daha çok keyif aldınız bunu sorayım. İkisine de tam odaklanamamış olabilirsiniz ama şöyle bu karşılaşmalarla ilgili detaylarınızı da dinleyelim.
Biz seninle Avrupa Liglerinin salı günleri konuşuyoruz.
Evet.
Ama tabii ki bu iki çok önemli karşılaşma hafta sonunda bizim yayınımızın e, denk gelince bizim yayınımıza e, konuşmamak olmaz.
Hı hı.
E, tabii ki Leverkusen Bayern Münih karşılaşması kalite açısından e, daha iyiydi. Çünkü Real Madrid'in ben Girona'yı çok rahat yeneceğini e, tahmin ediyordum.
Evet.
E, Real Madrid gibi takım e, bırakmaz. Hele kendi sahasında Girona'yı çok farklı mağlup edeceğinden emindim ben. E, ve öyle de oldu. Hatta penaltı atışını e, Joselu gerçekleştirse beş sıfırda bitecekti karşılaşma. dört sıfır sonuçlandı.
Evet.
Ama Leverkusen Bayern Münih karşılaşması e, tabii ki Bayer Leverkusen'ın hafif favori olmasına rağmen e, her sonucu açık bir karşılaşmaydı. Sonuçta dünya devi Bayern Münih var Leverkusen'ın karşısında.
Hı hı.
Ama Leverkusen yine müthiş bir futbol ortaya koydu. E, ve rakibini sahadan sildi adeta. E, Thomas Tuchel'ın tercihleri çok eleştirildi Almanya'da. Özellikle yayıncı kuruluşundan ben maçı seyrettim. Lothar Matthäus çok eleştirdi Tuchel'ı. Sacha Boey'i sol tarafta oynattığı gerekçesiyle e, üç dört üç dizilişiyle sahaya çıktı Bayern Münih ve e, bu dördün solunda yer aldı Sacha Boey.
Hı hı.
Tabii ilk golde e, bütün defansla birlikte onun da hatası vardı.
Hı hı.
Ama Leverkusen üstün bir oyunla rakibini üç sıfır mağlup etti. Yani çok açık farklı bir mağlubiyet bu Bayern Münih açısından. E, kolay kolay rastlanmayacak bir sonuç bu. Ama iki takım da hem Real Madrid hem Leverkusen artık şampiyonluk yolunda çok ciddi bir avantaj elde ettiler. Leverkusen'ın e, yenilmediğini düşünürsek e, yenilmesi gerekiyor ki veyahut da çok sayıda beraberlik alması gerekiyor ki Bayern Münih'e geçilsin.
Hı hı.
Ama seninle daha önce de konuşmuştuk. Real Madrid bu işi bırakmaz diyorduk. Nitekim de onlar da kazanarak e, farkı beş puana çıkardılar.
Ama hep söylüyoruz, City grubun takımı olmasının önemi yok. Mütevazi kadrosuyla Girona'nın e, İspanya La Liga'da ilk dörtte olması bence bu sezon için onların görevini yaptığı anlamına gelir ve çok büyük başarıdır.
Kesinlikle Girona karşısında Arda Güler'in de yetmiş yedinci dakikada oyuna girdiğini hatırlatmış olalım.
Evet.
Vinicius Junior'ın yerine onun performansına bakabildiniz mi?
Onun yerine oyuna girdi ve bir de penaltı kazandırdı takımına.
Evet. Devam edelim o halde.
Ama penaltıyı atamadı Joselu.
Evet, ne yazık ki.
<laughs> Ben Arda'nın atmasını bekledim Demet aslında.
Keşke.
Acaba hani maç zaten dört sıfır Arda'ya attırırlar mı dedim ama attırmadılar.
Doğru.
Joselu da attı, kaçırdı.
Peki devam edelim. Almanya'da yatırımcılık protestoları giderek artıyor. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Ya Demet, bu iş artık iyicene çığırından çıkmaya başladı.
Ne yazık ki.
Ee, Cuma akşamı e, Han- e, Hamburg-Hannover karşılaşmasında karşılaşma uzun süre durdu.
Hı hı.
Zar zor devam etti. Dün de e, Bundesliga birde Union Berlin Wolfsburg karşılaşmasında yarım saat civarında karşılaşma kesildi. E, ve Union Berlin taraftarları sürekli sahaya tenis topu attılar. Hakem soyunma odasına gitti. Tekrar geri geldiler e, ve hakem anons yaptırdı. Eğer maç e, maçın devamını etmesini istiyorsanız e, sahaya tenis topu atmayın diye. Çünkü bir daha soyunma odasına gittiğinde maçı tatil edeceğini söyledi hakem. Yani Union Berlin kazandığı maçta mağlubiyetin kıyısından döndü. Hükmen mağlubiyetin kıyısından. Bu gösteriler devam ediyor. Ee, insanlar kanıksadılar diye ilk başlarda e, bir kısa süre yapılan bu protesto gösterilerini şimdi uzatarak yapıyorlar taraftarlar daha çok dikkat çeksin diye. Artık bütün Avrupa'nın da dikkatini çekmeye başladı bu durum. Çünkü sosyal medyada herkes ya <laughs> Almanya'da şu maçı seyrediyorum niye karşılaşmaya tenis topu atıyorlar diye e, şey yapıyorlar. Başkaları da benim e, yazılarımı örnek göstererek <laughs> onlara gönderiyorlar falan. E, yani neden oldu e, işte bu Bundesliga'ya e, yatırımcı gelecek. yirmi yıl süreyle Bundesliga'nın medya haklarının yüzde sekizini bir milyar dolara satın alacak. E, buna karşı taraftarlar çıkıyorlar. E, ve bakalım bu iş nasıl sonuçlanacak? Bundesliga yönetiminden hala bu konuda ses yok. Yeni bir oylama talebi var açık şekilde. E, ama önümüzdeki hafta belki daha fazla şeyler olabilir bu yönetim bazında.
Peki devam edelim o halde bir diğer konu başlığımızla Uluslar Ligi'ndeki rakiplerimizi konuşalım. E, Galler, İzlanda ve Karadağ'la aynı grupta yer alıyoruz. İstediğimiz gibi bir kura diyebiliriz sanki.
Evet, e, çok iyi bir kura çektik bana göre. E, herkes de aynı şekilde sanırım. E, Galler, evet, evet, üç takım da bizim daha önce e, oynadığımız ve e, gruplarda alt ettiğimiz takımlar.
Nihayet kura bizden yana oldu. <laughs> Hı hı.
E, dolayısıyla Uluslar Ligi'nde birinci olup A Ligi'ne çıkmamak için ben bir neden göremiyorum. Maçlar Eylül ayında oynanacak ve Kasım'da tamamlanacak. Yani bu yıl içinde Eylül ayında başladıktan sonra bu yıl içinde iki ayda tamamlanacak. E, Uluslar Ligi'nde e, tabii ki A Ligi'ne çıkmak önemli. Bir de onun yanında Dünya Kupası elemelerinde yine bir playoff şansı elde ediyoruz. Nasıl Avrupa Şampiyonası elemelerinde etmiştik. Hala öyle bir şansımız vardı.
Hı hı.
Aynı şey Dünya Kupası elemeleri için de geçerli. E, güzel bir kura. E, ben birinci olarak gruptan A Ligi'ne çıkacağımızı tahmin ediyorum. E, bazı statü değişiklikleri de yaptı Uluslar Ligi'nde UEFA.
Hı hı.
İşte bu e, A Ligi'nde oynayan takımlar daha önce grup birincileri dörtlü final yapıyorlardı. Şimdi e, grup ikincileri arasında playoff karşılaşmaları oynanacak.
Evet.
Ondan sonra e, çeyrek finalden itibaren finale doğru yürüyecek takımlar. Yani maç sayısını arttırmak, gelirleri arttırmak amaç bunda. E, böyle bir kura çekimi oldu. UEFA Kongresi'nin olduğu gün, Perşembe günü akşamında bu kura çekimini izledik.
Peki devam edelim. Mavi kart diyeceğiz. Sarı kart, kırmızı kartın yanında bir de mavi kart görebiliriz. Çünkü bu kartı alan oyuncu on dakika saha dışında bekleyip tekrar oyuna dahil olacak. Peki bu kart hangi organizasyonlarda uygulanacak?
Demek bu uygulama aslında e, alt liglerde, böyle çocuk genç liglerinde falan var.
Hı hı.
E, İ F A B da şimdi bununla ilgili bir değerlendirme yapıyor.
Evet.
Hatta İ F A B'ın Mart ayı başında icra kurulu toplantısı var. Orada bu mavi kartın isteyen organizasyonlar tarafından uygulanabileceğini açıklayacaklar. Ve burada mesela İngiltere'de F A Cup'ta gelecek sene e, bunu test etmeyi planlıyor İngiltere Futbol Federasyonu.
Hı hı.
Ama başka e, federasyonları e, deneyeceğine dair herhangi bir şey e, duymadım ben. Bu mavi kart ne? E, bir umut vadeden atak kesilirse veya hakeme şiddetli itiraz olursa hakem mavi kartını çıkaracak, oyuncuya gösterecek. Oyuncu e, on dakika sağ kenarında oraya yerleştirilen özel bir bankta oturacak ve bekleyecek e, on dakikayı tamamlamayı.
Hı hı.
Ama buna karşı tepkiler de var. Mesela UEFA Başkanı Alexander Čeferin bayağı bir tepki gösterdi buna.
Hı hı.
Futbolu artık iyicene çığırından çıkartıyorlar gibi bir laf etti.
<laughs>
Ee, yani isteyen uygular, isteyen uygulamaz. Şu an için bir mecburiyet de yok zaten. İ F A B sadece e, oyunun biraz daha güzelleşmesi için e, bazı uygulamalar getirmek istiyor ama bu her zaman da böyle e, taraftar toplamıyor.
Evet.
Bazen de işte bu mavi kartta olduğu gibi tepki de görüyor.
Peki Laporta'dan garip bir Süper Lig açıklaması var. Peki nasıl bir açıklama bu, sizden duyalım.
Demek bu açıklamayı aslında bir hafta falan oldu Laporta yapalı ama bizim gündem çok yoğun olduğu için bir türlü e, bunu konuşamadık.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi Laporta'dan önümüzdeki yazdan itibaren yeni bir Süper Lig e, kurma aşamasındayız gibi garip bir açıklama geldi.
Hı hı.
E, on üç tane takım adı saydı. E, Ajax, Feyenoord, Roma, P S V, Porto, Benfica, Sporting, Marsilya, Bruges, Anderlecht, Real e, Anderlecht gibi takımların isimlerini saydı. Fakat bu kulüplerden e, büyük tepki geldi. Özellikle Ajax ve Feyenoord e, Laporta kafayı yemiş herhalde. Çok anlamsız bir açıklama gibisinden böyle sert açıklamalar geldi. Ve Roma'da mesela yalanladı. E, nereden, niye bu açıklamayı yaptı? E, hiç e, alakasız kulüplerin isimlerini niye saydı? Kimse bilmiyor. E, enteresan bir açıklamaydı ama hiçbir tutarlılığı yok. Zaten UEFA Başkanı Çeferin de e, UEFA Kongresi'nde yine bu Süper Lig projesinin e, asla gerçekleşmeyeceğine dair sert bir açıklama daha yaptı.
Hı hı.
E, ve Avrupa futbol modelinin, spor modelinin korunacağını altını çizdi. Laporta'nın yine bir açıklaması da Real Madrid üstüneydi. Real Madrid e, hakemler tarafından korunuyor gibi bir açıklama yaptı. Bizim alışık olduğumuz açıklamalar bunlar <laughs> aslında. Real Madrid'de Ancelotti de Laporta'ya tepki gösterdi e, bu açıklamasıyla ilgili. Bilmiyorum Laporta'nın amacı neydi? Biraz dikkatleri üzerine çekmek mi? Ama böyle bir açıklama geldi.
Olabilir. Peki Premier Lig kulüplerinin iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda elde ettikleri televizyon gelirleri de açıklandı.
Şimdi e, Demet, burada şöyle bir durum var. Premier Lig'de hakikaten kulüpler inanılmaz televizyon gelirleri elde ediyorlar. Mesela Bayern Münih doksan beş milyon euro, Bayern Münih gibi dünya devi doksan beş milyon euro televizyon geliri elde ederken Almanya'da, İngiltere'de geçen yıl küme düşen takımlar Southampton yüz yirmi bir, Leeds United yüz otuz bir, Leicester yüz otuz üç milyon euro, euro bazında söylüyorum, elde ettiler.
Hı hı. Evet.
E, tabii ki yirmi takımı saymayacağım. beşten bire doğru da e, saymak istiyorum. beşinci Liverpool yüz doksan milyon, dördüncü Newcastle yüz doksan iki milyon, e, üçüncü Manchester United yüz doksan yedi milyon, ikinci Arsenal iki yüz bir milyon ve Şampiyon City'de iki yüz altı milyon euro e, televizyon geliri elde ettiler sadece İngiltere'de. Yani İngiltere tabii Premier Lig'in e, televizyon gelirleri bütün dünyanın dilinde çok büyük gelirler elde ediyorlar.
Hı hı.
Ama e, dünyanın en çok seyredilen, en çok sevilen ligi, e, bu da normal. E, yeni yayın ihalesinde de e, çok büyük bir rakam ortaya çıktı ama ben onu hep altına çiziyorum.
Tabii.
Canlı yayınlanan maç sayısı iki yüzden iki yüz yetmişe çıktığı için e, gelir arttı. Bu şu anda oynanan ihaledeki e, maçlara göre aslında maç başına gelirler azaldı.
Hı hı.
Onun altını her zaman çizmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü hep konuştuk daha önce seninle, bu maç sayısının bütün dünyada artması televizyon kuruluşlarının liglerden kısmasına neden oluyor.
Evet. Son bir dakikamız, son konu başlığımızda da Bayern Münih var. Çünkü Los Angeles F C ile bir işbirliği oluşumu başlattı.
Evet, e, Real Bayern Münih Los Angeles F C ile bir işbirliği anlaşması imzalandı. E, anlaşma oluşumun adı Red and Gold, yani kırmızı ve altın. Herhalde e, Los Angeles F C'nin altın sarısı rengiyle işte Bayern Münih'in kırmızısı e, Red and Gold diye e, oluşum adlandırılmış.
Evet.
Burada amaç e, biliyorsun Latin Amerika'dan gelen e, futbolcuların önemli e, varış noktalarından biri de Los Angeles'tır her zaman. E, Los Angeles'ın çok baya, bayağı Latin bir e, nüfusu vardır ve buradaki futbolcuları, yani Latin Amerika'dan gelen futbolcuları önceden keşfedip e, hem Los Angeles F C'de oynatıp daha sonra Bayern Münih'e alma projesi bu.
Hı hı.
E, böyle bir anlaşma yapmış iki kulüp ve bunu e, hayata geçirdiler ve bundan sonra da e, bu tip futbolcuları Bayern Münih formasıyla ileriki zamanlarda izleyebiliriz.
Evet. Görebiliriz. Peki, çok teşekkür ederim. Tekrar size mutlu, iyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere.
Hüseyin Özkök'le birlikte dünyadan spor haberlerindeki öne çıkan detayları konuştuktan sonra sabah sporundaki ikinci saat dilimimizde bu şekilde noktalıyoruz. Noktalarken dün ekranlara gelen doksan artı bir programında neler konuşulduğuna birlikte bakalım. Sonrasında saat başında tekrar devam edeceğiz.